Bekir Develi ile Yol Boyunca programına hoş geldiniz efendim.
Özür diliyorum. Biraz daha canlı olabilir miyiz?
Ölü müyüm? Daha canlı. Bekir Develi ile Yol Boyunca... <laughs> Baştan. Hazır mı? Hazır. Eminevim YouTube kanalında yayınlanan Bekir Develi ile Yol Boyunca programına hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün çok kıymetli bir ismi konuk edeceğiz. Sevgili değerli musikişinas Mustafa Demirci abimiz bizimle beraber olacak. Araştık, kendisi şu anda bizi bekliyormuş. Haydi onu daha fazla üşütmeden gidip alalım. Haydi. Şöyle de çek. Böyle de çek. Şöyle de çek. Şöyle de çek. Böyle de çek. Evet kıymetli dostlar, Mustafa Demirci abimizin evinin oradayız. İki beyaz otobüs var, onların arkasında bekliyorum dedi. Haydi gidip onu alalım. Bak bak şimdi duruşa bak bak. Tam da lambanın altında durmuş. <laughs> Buyurun buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Mustafa abi.
Hoş bulduk canım.
Mustafa abi kemerini tak, hareket edelim.
Öyle mi?
Evet dostlar, Mustafa Demirci'yi aldık. Şimdi yol boyunca muhabbet etmeye gidiyoruz. Haydi bakalım. Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın abicim?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Allah'a şükürler olsun. Öncelikle davetimizi kabul etmeniz bizim için şu fani hayatı dünyeviyede şeref olarak yeter ve artar bile gerçekten.
Estağfurullah.
Yani şu hayatta ne yaptın deseler derim ki Mustafa Demirci ile sohbet ettim.
He.
Tamam Allah'ın izniyle.
Bir mukabele efendim.
Çok seviyorum seni. Mustafa abi. Nasılsın abi? <laughs>
Aynı, <laughs> aynı duygularla.
Evet.
Yalnız gelirken çok endişeliydim biliyorsun.
Neden?
Sen bana böyle bazı sürprizler yapıyorsun. İşte ekrana çıkıyoruz. Bakıyorsun çok tuhaf şeyler oluyor ekranda.
Öyle tuhaf şeyler yapmıyorum. Sadece mıncırdım.
<laughs> Mustafa abi, seni görmek çok güzel. Allah senden razı olsun.
Canım benim.
Şimdi Mustafa abi, insanlar seni genelde musiki şinas yönünle çok iyi biliyorlar, tanıyorlar.
Evet.
Albümlerinden, Sultanımdan falan ama aslında sen bir akademisyensin.
Yani
Şu an hangi üniversitede, hangi görevi yapıyorsun?
şu an İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesiyim.
Öğretim üyesi.
Doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum.
Hı hı.
Yakın zamanda İstanbul'a geldim. Daha önce biliyorsun Ankara'daydım.
Hı hı.
Burada İslam Tarihi ve Sanatları bölümünde Türk Din Musikisi alanında öğrencilerimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Ne öğrenir Türk din musikisi okuyan talebeler? Hangi dersler var mesela? Merak ettiğim için soruyorum.
Bizde mesela İlahiyat Fakültesi olduğu için yoğun ders yükü yok.
Hı hı.
Haftada 2 saattir dersimiz ve burada dini musiki, dini musikiye dair formlar, cami formları, tekke formları, kısmen nazariyat, yani öyle çok derinlemesine değil çünkü vakit olarak buna yetişemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında onlara bu formlardan örnekler öğretmeye, tadımlık da olsa onlara bunları hissettirmeye, zevk kazandırmaya çalışıyoruz aslında.
İyi, ne güzel.
Yani bu kültürü onlara vermeye.
Bir kulağa dolsun, bir aşina olsun.
Tabii, tabii. Bunun bir ihtiyaç olduğunu aslında anlasınlar.
Bu bir ihtiyaç mı gerçekten peki?
Gerçekten bir ihtiyaç. Ne zaman anlaşılıyor biliyor musun?
Hı hı. Ne zaman abi?
Mesela üniversiteyi bitiriyorsun, sonra gidiyorsun bir yerde görev alıyorsun, öğretmen oluyorsun, öğrencilerine bir şey öğreteceksin. Yani din sadece böyle anlatılarak, kitabi olarak insanlara öğretilemez.
Hı hı.
Onların zevklerine, edebi, sanatsal zevklerine hitap eden bir çalışmaya da ihtiyaç var. Özellikle küçük çocuklar melodilerle, ritimlerle dini konuları öğrenme, kavrama konusunda çok yeteneklidir ve müsaittir buna.
Hı hı.
Eğitimin bir parçasıdır aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla biz o aşamaya geldiğinde burada anlattıklarımızı o öğrencimizin, mezun olan öğrencimizin hatırlamasını istiyoruz ve nerelere müracaat edeceğini, bu konuda nasıl bir kendisine yön çizeceğini bilmesini istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ona bir hafıza kazandırıyoruz aslında bu alanda.
Eyvallah. Kaldı ki bakıyorsunuz ezanı Muhammedi bile hani sabah ezanı sabah makamındaydı. İşte başka bir ezan başka makamda.
Evet.
Yarın bir gün bu insanlar bir yerde ezan okuyacaklarsa dahi en azından bunu uygun makamlarda okumalılar.
Tabii.
Hatta ve dahi Kur'an-ı Kerim okurken bile kimse dümdüz okumuyor.
Kesinlikle.
Yine bir melodi var yani, değil mi? Bir nota, bir ses var yani.
Tabii ses musikisi diyoruz biz zaten ona.
Evet, evet.
Doğaçlama olarak o kendi bilgisi çerçevesinde o okuyacağı aşrı, Kur'an-ı Kerim'den ayetleri okuyor.
Hı hı.
Yani musiki hayatımızın her bölümünde aslında baktığın zaman.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece okulda falan da değil. İnsan doğal olarak günün stresinden, problemlerinden uzaklaşmak istediğinde ya da duygularına tercüman olacak bir ortam oluşturmak istediğinde hemen müziğe müracaat ediyor.
Evet.
Hatta o kadar ki mesela çok neşelisiniz.
Hı hı.
Bakıyorsunuz kendi kendinize bir duygulu eser dinlediğinizde duygularınız değişiyor.
Hı hı.
O an hüzne dönüşüyor.
Hı hı. Evet.
Yani duyguları değiştirici, dönüştürücü bir etkisi olduğu da muhakkak musikinin.
Peki abi bir grup var mesela, ne vakit böyle siz musiki icra etseniz ya da bir yerde müzik duysalar işte müzik haramdır falan diyorlar. Dinimizde müziğin yeri yok diyorlar. Şimdi öyle bir çelişki ki bu.
Evet,
Bir kesim müzik haramdır derken, musikiye çok şey bakarken, mesafeli dururken bugün üniversitelerde Türk din musikisi diye bir ders işleniyor.
evet, evet.
Bu doğru olan yer neresi burada? Nerede durması gerekiyor bir Müslümanın?
Aslında bununla ilgili tartışmaları ben çok yersiz buluyorum.
Ve yıllardır da tartışılıyor yani.
Yıllardır var ama bakın yani zaman sizi aşıyor. Siz bunları tartışırken çocuklarınız hiç bilmediğiniz türde şarkılar dinliyorlar.
Ya.
Yabancı müziklerin esiri olmuş vaziyetteler. Yani biz bu konuyla ilgili tartışmaların ben gitgide değil çoktan anlamsızlaştığını düşünüyorum.
Hı hı.
Müziği reddeden insan bilgisayarını müzikle açıyor, evinin kapısını müzikle açıyor, <laughs> telefonun müzikle.
Telefonu müzikle çal.
Yani burada aslında reddedilen müzik insanları kötümserliğe, isyana, kötülüğe ve hayata bakış açısını olumsuz etkileyen yöne teşvik eden müzikler aslında reddedilen, karşı çıkılan müzikler.
Normalde mantık olarak bir Müslüman kendisini hakka davet eden hiçbir şeye mesafeli durmamalı.
Tabii
Hakka ve hakikate, değil mi?
Kur'an-ı Kerim'de mesela Kur'an-ı Kerim'de tabii ki Kur'an-ı Kerim'de hiç kimse müzikle ilgili lehine veya aleyhine olan bir ayet var diyemez.
Hmm.
Diyorsa okumamıştır Kur'an-ı Kerim'i. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili söylenen şeyler Kur'an-ı Kerim'in tefsiriyle alakalıdır. Yani ayette bir kelimeye yorum yapmıştır.
Hı hı.
Burada musikinin reddine dair bir ifade vardır.
Hı hı.
İşte lehvel hadis sözü kavramı.
Hı hı. Hı hı.
Yani boş sözü satın almak, boş sözle meşgul olmak.
Hı hı.
Bu tamamen müfessirin yorumuyla alakalı. Bunu musikiye yormuş. Hadislerde de mesela bazen bakıyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müzikle uğraşanları ortamına, yaptığı işin durumuna göre düğün, bayram vesaire hoş karşılamış.
Evet.
Bazen de tabii
Hatta kendi zevcesiyle katılmış Ayşe annemiz de, değil mi?
evet Habeşli, evet ve hatta işte Ensar Müziği sever diyor, işte defle şarkı söylemeyi çağırsaydınız ya düğüne, onlardan neşe katsaydı diyor.
Düğüne defler çalmış. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı. Evet.
Yani aslında buradan şunu anlıyoruz. Biz bir eğlence kültürüne sahibiz.
Evet.
Yani İslam'ın bunun dışında olduğunu düşünmek insan fıtratına ters.
Ama meşru dairede.
Ama bu tabii meşruiyetinin de sınırları belli.
Evet.
Türk milleti olarak biz zaten müziğe çok düşkünüz.
Evet.
Dünyada öyle zannediyorum en çok müzik dinleyen ülkelerden bir tanesiyiz.
Öyle mi? Bunun istatistiği var mı abi?
Kesinlikle var. Yani Türkler kadar müzik üretim konusunu bilmiyorum <laughs> ama müzik dinleme konusunda belki dünyada ikinci, üçüncü, beşinciyizdir yani.
Ne kadar kaç saat müzik dinlediğimize dair bir istatistik var mı acaba? Hiç böyle bir şey.
Bunun istatistiklerini aslında yapılabilir. Nereden?
Sosyal medya hesaplarından yapılabilir. Evet.
YouTube biliyorsun işte Deezer, efendim Spotify gibi böyle portallarda bunun mutlaka testi yapılabilir.
Evet. Evet. Spotify. Ha.
Ama ben ilginç bir şey söyleyeceğim. YouTube'un CEO'su Türkiye'ye geldiğinde diyorlar ki işte hani Türkiye ve diğer ülkelerle ilgili istatistikler tutuyorlar bunlar.
Ha.
Ona göre de o ülkelere müzik anlayışı geliştiriyor.
Hı hı.
Yani sunum gerçekleştiriyorlar daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi YouTube'un CEO'su diyor ki Türkiye'de müzik diyor izleniyor, dinlenmiyor diyor.
Nasıl klibe mi daha çok ehemmiyet veriyorlar?
Görsel önde.
Allah Allah.
Evet, mesela sen de sosyal medyayı yani benim kadar olmasa da <laughs>
Evet. Kendi halimizde. <laughs>
kullanan birisisin.
Öğreniyoruz Mustafa abi. Sizin gibi önderlerden. <laughs>
Şimdi orada mesela sözümü de unutturdun söyleyeceğim. Mesela sen mesela resim kullanıyorsun.
Mesela orada klipler daha çok izleniyor diyorsun şeylerde. Sus.
Yazıyı bile bir resim üzerine koysan daha çok izleniyor, daha çok ilgi görüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla biz görselliği seven bir toplumuz.
Evet.
Böyle olaylar gelişip üst seviyeye çıktığı halde hala müziğin bu yönünü tartışmanın ben uygun olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
İnsanlar neyin doğru, neyin yanlış, neyin kendisini olumlu, neyin olumsuz etkileyeceğini bence çok iyi biliyor.
Evet.
Ve bunu bildiği halde sırf işte karşı olmuş olmak için karşı çıkıyor ama kendisi de bunu dinlemiyor.
Eyvallah.
Hatta ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir tane akademisyen bir dostum vardı ve kendisi fıkıhçı, müziğin durumunu araştırıyor.
He. Hı hı.
Karşı ve bunu ispatlamak için girdi bu işin içerisine.
Ha. Bunu ispat edeceğim dedi.
Tabii tabii ve kitap yazdı.
Tamam.
Şu an onu isim olarak zikretmem doğru olmaz.
Tamam.
Geçenlerde dedim ki, hatta ondan sonra bir baktım bir kitabı daha çıkmış. O da lehine bir şekilde müziğin.
Ha. Kendi kendini reddiye etmiş yani.
Şimdi tabii şimdi onun bir akademisyen ağabeyisiyle karşılaştım.
Hı.
Ne yapıyor falan, görüşemiyoruz dedim. İyi dedi.
Müzisyen oldu diyor.
Diyor ki hayır hayır, arada diyor bana link atıyor diyor.
<laughs> Ha şunu bir dinle.
<laughs> Şunları dinle diye. Ama bu kaçınılmaz bir şey. O da araştırarak görmüş oldu. Dolayısıyla bu kadar yorulmaya gerek yok abiciğim.
Evet.
Müzik meşru dairede kesinlikle fıtridir ve herkes rahatlıkla dinleyebilir.
Eyvallah. Peki Mustafa abi sen ne dinliyorsun? Şimdi hani senin yaptığın müziklerden, eserlerden konuşmayalım gel. Sen ne dinliyorsun?
Ben senin dinlettiklerini dinliyorum genellikle.
Geldin oturdun.
Bana
Ben çok fazla müzik yolluyorum Mustafa abi. Abi şunu bir dinlesene abi ne kadar güzel. Yani sen ne dinliyorsun benim yolladıklarım haricinde?
ya ben şimdi bir özel bir seçiciliğim var mı? Bazen enstrümantal dinlemek istediğimde kesinlikle Göksel Bey'i dinliyorum. Göksel Baktagir'i dinliyorum.
Göksel Baktagir diye diye dilimizde tüy bitti.
Yani
Diyoruz ki şu adamı, şu değerli insanı keşfedin gençler. Göksel Baktagir dinlemeden, ondan eserler duymadan lütfen ruhunuzu besleyin birazcık onunla.
kesinlikle
Çünkü hakikaten çok değerli ve tamamıyla bize ait yani.
ki bize ait bir şey.
Nakış nakış döşemiş yani.
Ve bunun dışında kendi mesleğimiz icabı klasik eserleri dinliyoruz, dinletiyoruz. Münir Nurettin Bey'den tut.
Mesela Lady Gaga, Billie Eilish, Bruno Mars bunları dinliyor musun abi mesela?
Yok, onları <laughs>
<laughs> Abi, evet.
ya onları dinlemiyorsam da eğer trend olan bir müzik varsa, yani milyonlarca insanlar, gençler ilgi gösteriyor falan, dinliyorum.
Milyonlarca tıklanmışsa bu neymiş diye bakıyorsunuz.
Yani müzikal zevk olarak ben keyif aldığım her müziği dinlerim.
Hmm.
Bu anlamda genel bir dinleyiciyim ama özelde mesela bir taraftan İran müziklerini çok seviyorum.
Hmm.
Yani onların Azerbaycan, Azeri müziklerini çok seviyorum.
Hı hı.
Batı'da da dinlediğim bazı insanlar var.
Kimler mesela?
Ya Adele gibi falan işte, bir de kimdi o seninle dinlediğimiz İtalyan?
Aa, Andrea Bocelli, Alejandro Safina var.
Ha, o da mesela. Ya mesela Lübnanlı, yani Arap şarkıcılar var.
Hı hı.
Onlardan da
Peki şu an abi ülkemizde gerçekten uç noktada bu işin üstadı sayılabilecek kimi görüyorsunuz abi? Mesela kime gerçekten hayranlık duyuyorsunuz?
ya şöyle söyleyeyim, Türkiye'de her alanda bir isim vardır mutlaka.
Hı hı. Hı hı.
Ben yorumcu olarak bizim alanımızda çok eski ve artık herkesin kabul ettiği Üstad Ahmet Özhan'dır.
Evet.
Yani Ahmet abi Bizim bu anlamda çok çocukluğumdan beri dinlediğim birisidir.
Hı hı, hı hı.
Ama onun dışında da çok değerli musikişinas dostlarımız yetişti.
Peki bana bir beste söylesene Mustafa abi. Şunu duyduğumda ah be, keşke benim olsaydı dediğin bir eser var mı abi? Yani hepsi bir yana, bütün albümlerim, yaptığım çalışmalar bir yana ama şu eser keşke benim olsaydı dediğin, dinlediğinde öyle bir eser var mı?
Yani güncel olanlardan mı yoksa?
Güncel ya da eski yani.
Evet.
Böyle duyduğunda, dinlediğinde içinin aktığı, keşke benim olsaydı, keşke bunu ben yorumlasaydım dediğim bir eser.
Ya güncel olarak yani dini musiki alanında değil ama mesela MFÖ'nün
Hmm.
Güllerin içinden Canım Koşarak Koşarak Gel Bana.
Aa, güzel eserdir gerçekten. Evet.
O benim çok sevdiğim bir eserdir.
Hı hı.
Mesela imrenirim. Dini musiki alanında da Ya Rabbi Aşkın Ver Bana isimli bir nihavent eser var.
Ha efendim.
Çok güzeldir.
Hmm.
Onu çok severim.
Evet, gerçekten güzel eser.
Okurken duygulanırım.
Hı hı.
Birçok güzel eserler için hep aynı şeyi düşünürüm. Ben Kayseriliyim malum. Yani <laughs> çok beğendiğim bir eser olduğunda keşke
Keşke parası neyse vereydik de bizim olaydı. <laughs>
<laughs> hatta hani şey var ya, o keşke benim olsa diye haseneden bir öyle olmasa da öyle bir şeyimiz, psikolojisi vardır her sanatçının, bestekarın.
Evet, evet, evet. Evet. Üç erkek evladım var abi. Bunların musikiyle araları nasıl?
Elhamdülillah.
Yani bir başka bir Mustafa Demirci geliyor mu arkadan?
Yok, maalesef onların hiçbirisi yani musiki ile ilgili değiller.
Hiçbir enstrüman bile.
Dinleyici olarak ilgililer. Yok, ben onları hep, en küçük oğlum bile çok uğraşıyorum.
Hmm.
Ya bir şey öğren, bir şey yapalım diye. Fakat çocuğun ne hikmetse hiç bu neyde bezi yok derler.
Hı hı. Bu dallarda bezi.
Bu tarakta bezi yok yani.
Evet.
Dinleyici olacaklardır diye düşünüyorum şu aşamada.
Hmm. O anlamda zannediyorum en mümbit aile Ender Doğan'ın ailesi değil mi?
Ama Ender Doğan ailesi, hani derler ya, ördek yavrusunun yüzmeyeni olmaz.
Bütün çocukları musiki şinas maşallah. Ya ne kadar güzel ha.
Ama bizim ördeklerde bir sorun var.
Hepsi boğuluyor suya girince de. <laughs> Vay be. İyi, çok güzel abi ya.
Yani çocukları tabii kendi isteklerine doğru, isteklerine bırakmamak lazım ama zorlamak da olmuyor.
Hı hı.
Yani varsa yeteneği, bu musiki yeteneği işi olduğu kadar aşk, şevk, muhabbet işi, sevmek işi. Ben çocukluğumdan beri hep bunlara ilgi duymuşum.
Evet.
Ta 85'lerde, 80'li yıllarda radyodan sürekli eserler dinlemeye ve onları öğrenmeye çalıştım, söylemeye çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla benim o şevkimi, o ilgimi, muhabbetimi düşündüğüm zaman yetenek de yetmiyor tek başına.
Yetmiyor değil mi?
Kesinlikle. Yani kişinin içinden gelecek diye büyüklerimiz hep söylerler.
Evet.
Bu doğru bir şey. Ders çalışma konusunda da öyle.
Hı hı.
Çocuğa ne kadar çalış çalış dersen de içinden gelmezse Yani şey yapıyor, öyle bir göz boyama yapıyor sana.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Onun için
Aslında çok akıllı ama kafayı derse vermiyor. <laughs> Hep şey <laughs> klasik hani o kafayı derse yoksa çok zeki, çok zeki.
o aslında hani <laughs> kabullenememe.
Oo, Harvard kazanır. Bilgisayarı bir kullanıyor aklın durur falan öyle diyorlar ya.
Böyle bir kendini teselli etme vaziyetleri değil mi?
Evet, evet. Çok akıllı, çok akıllı ama. Keşke evlatların da böyle bir temayülü olsaydı da en azından Mustafa Demircilerden bir tane daha dinleyebilseydik ilerleyen yıllarda. Peki Mehmet Emin Ay abiyle bir dönem çok şey yaptınız Mustafa abi.
Beraber çalıştık.
Beraber çalıştınız. Onunla olan hukukunuzdan da çok kısa biraz bahsedersen onu da analım ya Mehmet Emin hocamı.
Mehmet Emin Ay hocamla ben 90 yılında tanıştım.
Hı.
Yani 89'da falan tanıştım.
Hı hı.
Ve o tanıştığım yıllarda Mehmet Emin Ay hocam yeni Talal Bedru albümünü çıkarmıştı.
Evet, biliyorum albümü.
Ve biliyorsun işte Safa Vakfı Sesli Yayıncılık vardı o zaman.
Evet.
Zaman Yayıncılık vardı.
Hı hı.
Zaman Yayıncılık'tan çıkardı Mehmet Emin Ay hocam o albümü. İstanbul'a geldiğinde bir namaz esnasında ben kamet ettim. O da imamlık yaptı. Sonrasında dediler ki etraftakiler, ya sizin sesiniz çok benziyor dediler.
Ha.
Biz de onu fark ettik. Böylece Emin abiyle bir sunuculuk yaptığım bir programda ayrıca orada tanıştık.
Hı hı.
Kendisi de Kur'an-ı Kerim tilavet etmişti.
Hı hı.
Böyle hukukumuz çantasını taşıdım falan başladı.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Mehmet Emin Ay hocamla bu tiyatro albümleri yapılırken ben kendi kendime bir iki tane eser okumuştum.
Hı hı.
Mehmet Emin Ay hocam da aynı albümde bir iki tane eser okudu derken dedik ki kendi kendimize, ya biz birbirimize benziyoruz.
Hı.
Gel bu işi albüm çalışmalarında birleştirelim.
Hı hı.
Yani o tiyatro albümlerindeki eserleri aldık, bir albüme dönüştürdük.
Hı hı. Hı hı.
Davetim Onadır albümü çıktı ortaya.
Hı.
Bir de mesela stüdyoda bu eserleri yaparken, birleştirirken iki tane falan eksik kaldı bize göre. Dedim ki Emin abinin bir şeyi vardı. Daha önce Ali Kemal Belviranlı'ya ait bir güfte vardı.
Hı.
Ve bu güfte şeye çok benziyordu şimdiki leblerimle emrine amadedir.
Amadedir canım.
Yani vezin olarak aynıydı. Ondan sonra mesela bir buhurdan sanki gönlüm hep yanıp tütmektedir. Ah nasıl bulsam teselli dilde mihmanım benim diye böyleydi o şiir.
Hı hı.
Ben bu şiiri tercih ettim. Dedim ki bu şiiri hocam bu bestenize uyarlayabilir miyiz dedim.
Hı hı.
O da tamam dedi. O anda leblerimle çıktı.
Maşallah.
Hatta Alim Yıldız Hoca var.
Evet, Sivas rektörü.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü.
Evet.
O da edebiyatçı ve şairdir aynı zamanda. Onun bir şiiri vardı Umut Kuşum diye.
Hı hı.
Onu da bizim İlahiyat dergisinden zannederim o zaman kulüplerin çıkardığı dergilerden koparıp almıştım.
O anda cebimdeydi. Emin abiye dedim ki Emin abi şunu bir besteler misin dedim. Bunu da okuyabiliriz.
Hı.
Oracıkta hemen besteledi.
Vay be.
<laughs> O kadar yani. Ve hemen o da girdi albüme ve çok beğenilen eserlerden oldu bunlar. Kan tutar malumun.
Evet zaten abi.
Leblerimle emrine amadedir canım benim.
Evet. Evet.
Sonra Emin abiyle bu baktık ki Davetim Onadır çok ilgi gördü. Ama mesela Davetim Onadır üzerinde Mehmet Emin Ay Mustafa Demirci yazıyor ya, çıktığında dediler ki ya Mehmet Emin Ay tamam da bu Mustafa Demirci kim, nereden çıktı?
Hı hı. Evet. Hiç seni fark etmediler yani.
Hiç bilmiyorlardı yani beni.
Vay be.
Bir de ses benziyor, ayırt edemiyorlar.
Evet.
Yani böyle bir başlangıç yaptık. Sonra ben yeni projeler yaptım ve sonra Yitik Sevda çıktı.
Keşke abi bu yani ahir ömrünüzde bir çalışma daha yapsanız şöyle ustalık eseri gibi.
Evet.
Hiç var mı öyle bir şey gündemde?
İnşallah yani. Valla senin vesilenle buradan Mehmet Emin Ay hocama çağrı yapıyorum.
Buradan hocama sesleniyoruz canım hocam.
Evet hocam.
Şöyle bir eser daha böyle çok güzel artık ustalık eseri olarak bir eser keşke yapsanız yine Mustafa Demirci abi.
Evet hocam, ben de çok mutlu olurum. Yani şeref duyarım, onur duyarım sizinle. Zaten gönlümüz her zaman beraber de bahsettiğin gibi bir çalışmada inşallah yaparız Allah nasip ederse.
Evet. Eyvallah. İnşallah. Mustafa abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sevgili Bekir'im.
Allah razı olsun. Çok klasik bir şey. TRT sordu. Buradan programın sonunda izleyenlerimize vermek istediğiniz bir mesaj. <laughs>
Onlara şu mesajı vermek istiyorum.
Hadi bakalım.
Bizi izlemeye devam edin.
Lütfen bizi izleyin. Çok teşekkür ederiz. Kıymetli dostlar, böylelikle Eminevim YouTube kanalında mutat olarak her hafta yayınlanan Bekir Develi ile Yol Boyunca programının sonuna geldik. Haftaya yeni bir programda yeni misafirlerle yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın. Hülya ablayı aradım gelsin diye. Sen telefon meşgul çalınca.
Ha.
Yenge de diyor ki ich bin nicht zu Hause diyor. <laughs> Ben evde değilim diyor. Dedim kapat telefonu o zaman. <laughs>
Almanca mı konuşuyor?
Almanca konuşuyor. Dışarıdaymış. Ben ne bileyim yukarıda sanıyorum.
Şeye gitti. Ablasına da.
Hmm.
Görüyorum işte. Almanca konuşuyorlar, adamın canını sıkıyorlar ya.
Kendi kendine bir şeyler yapıyorlar. Böyle bir gavur özentisi bu nedir kardeşim ya?
Atacılıktan yıldık usandık ya. Yıldım usandım.
Ah.
Usandım bu canımdan aman aman.
Erdimle gel.
Öğrencilerimden sana selam olan vardı.
Ve aleyküm selam. Ben de çok selam ederim tüm dostlara.